Kamera yönetmeni bitti. Kameraları aldı. Montajını yapacağız. Yani
Aşağıdan da bu var.
Bu ayrı ayrı boya, ayrı ayrı bina, ayrı ayrı.
Görele'de de yapılsa bu aynısı var ya.
Tabii.
Memlekete yerleştik. Memlekette e, boşta kalan bir arazimiz vardı. Burayı nasıl değerlendirebiliriz diye eşimle istişarelerde bulunduk. Sonra çileğe e, şey yaptık, karar verdik. Kendi işini yapıyorsun, e, yanlışın da doğrun da e, sen kendinden biliyorsun. Ama iş hayatında o şekil değil. İş hayatında sürekli e, bir raporlama vermen gerekiyor. Olumlu da olumsuz da raporlama vermen gerekiyor ve olumsuz olduğu zaman geri dönüşler çok sert oluyor. Bunu insan psikolojisi tabii bir yere kadar dayanabiliyor. E, o yüzden en başta sebebi de oydu zaten. Bir ürünü meydana getirmek, yani bir olguyu olgunlaştırmak ben hoşuma gidiyor. Yani şöyle bir şey, bana deseniz ki çileği e, yemek olarak e, seviyor musun deseler, evet yemek olarak çok fazla sevmiyorum. Şurada mesela saatlerce mesela toplama yapıyoruz, çalışıyoruz. Belki üç tane, belki beş tane çilek anca yiyorum. Ama ben bunu olgunlaştırıp kızartmayı, gelen insanların görüntüyü görmesi, tatta lezzet sunması, lezzetli olması, bana bunları dönüş yaptıkları zaman çok mutlu oluyorum. Şimdi buradan tekrar geri dönüş bizim için daha çok zor olacak. Daha çok yıkım olacak. İki tane e, çocuğumuz var. E, onlar tabii buraya o adaptasyon süresinde alıştılar, alışmadılar. Hadi tekrar geri dön. Psikolojimiz daha çok etkilenebilirdi. O yüzden burada karar kıldık.
Şirkette çalışmak gerçekten zor olurdu. Neden? O ortamdan kopup şimdi rahat, daha rahat kafa olarak e, çalışıyoruz. Tekrar öyle bir yere gitmek bizi gerçekten hani daraltırdı. Şu an çok iyi her şey.
Şimdi büyük şehirden buraya gelmek, e, şimdi kaos ortamından kopup burada küçük bir yerde yaşamak güzel. Kalabalık değil. Özellikle bu pandemi döneminde çok şanslı olduğumu hissettim. Ee, sadece hani her şey elinizin altında olmuyor ama artık internet aracılığıyla her şeye daha rahat da ulaşılabiliyor. Küçük yerde olmak güzel. Trafik yok, kalabalık yok. İstediğim yere yürüyerek gidebiliyorum. O yüzden güzel.